Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Yine bir çiçek severler videosuyla karşınızdayım. Bu defa da Ankara Altındağ'dan Sevilay Hanım'ın çiçeklerini göreceğiz ve salon çiçekleriyle başladık. Burada parlak Mustafa dediğimiz bitkimiz var ve parlak gerçekten yaprakları da gördüğünüz gibi çok canlı, çok sağlıklı bir şekilde gelişmiş durumda. Burada bir tane tesbih çiçeğimiz var. Tesbih çiçekleri sukulent türleri aslında arkadaşlar, dış mekana daha uyumlu çiçekler. Ama gördüğünüz gibi iç mekanda da yine de sağlıklı bir şekilde gelişmiş durumda. Buradan devam ediyoruz. Burada da kaktüslerimiz var. Buradaki kaynana dili, bakın yeni bir yavru dikmiş yanına. Uçlarından da yeni yeni yavrular vermeye başlamış. Bu arada Sevilay Hanım yeni çiçek büyütmeye başlamış. Farklı farklı bitkiler almış, dikmiş. Onlar da sağlıkla büyüsün. Şimdi göreceğiz hepsini. Burada yine bir kaktüsümüz var. Bu sütün kaktüs dediğimiz kaktüs olması gerekiyor. Burada da yeni dikim bir pileamız var. Çin para ağacı, Çin para çiçeği de deniliyor buna arkadaşlar. Uğur getirsin Sevilay Hanım'a da. Burada süs yoncamız var, oksalisimiz. Bakın hepsi yeni dikim. Sağlıkla da büyüsünler inşallah ama yeni yerine de alışmış görünüyor mesela o. Yılan kaktüslerimizi bakın yeni yeni yavrular dikmiş yanına. Bu da bol çiçekli olsun, büyüsün inşallah sağlıkla. Şöyle devam edelim bakalım. Yine kaktüslerle devam ediyoruz. Bu şato kaktüs dediğimiz kaktüs. Ben buna metropolis diyordum genellikle. Böyle kat kat çıktığı için. Çok da arsız bir tür, çok güzel yavrulayan bir tür. Gayet güzel de gelişmiş. Burada da kaynana topuzumuz var. Bu da yeni yeni böyle yavrular vermiş. Bu da bol çiçekli olsun inşallah. Bakın yine yeni dikim saksılarına çeşit çeşit kaktüsleri bir araya getirerek dikmiş. Kaynana topuzu ama iki tanesi, şu diğeri bir tanesi farklı. Şurada da yine bir yeni dikim bitkimiz var. Ona yakınlaştırırsa ne olduğunu anlayacağım. Buradaki yine karışık olan kaktüsümüz. Burada çingene şalvarımız var. Çingene şalvarının bazıları sivri yapraklı, böyle bazıları oval yapraklı ama renk tonu çok güzel bunların da. Çiçeği çok görsel değil zaten, yaprakları çok güzel. Burada bir tane para ağacımız var yine sukulent türü olan para çiçeğimiz. Evet, şuna geldik. Bu nedir? Bu difenbahya olabilir. Bu salon bitkisine benziyor. Yeni dikim difenbahya ve yavrular vermiş küçük küçük. Sağlıkla büyüsün bu da inşallah yeni yerinde. Bu arada arkadaşlar, sizler de bir anı bir hatıra olarak videolarım YouTube'da kalsın derseniz bana videolarını çekip gönderebilirsiniz. İsterseniz siz seslendirirsiniz, isterseniz ben seslendirebilirim. Gel begonya ile de devam edelim. Buna yaprakları böyle yağlı parlak olduğu için yağlı begonya da diyorlar. Çok da güzel bakın çiçeklenmiş maşallah. Buradaki de yine kaynana dili dediğimiz kaktüs. İki tane de bundan dikmiş.
Burada da cam güzelimiz var. Bu cam güzelleri yerli cam güzeli arkadaşlar. Bundan büyütmenizi öneririm. Seralarda çünkü yeni gelen farklı ithal cam güzelleri çok da dayanıklı olmuyor doğrusu. Şurada bir tane yine yeni dikim aloe vera'mız var. O da bol yavrulu olsun inşallah, çoğalsın. Şurada bir tane leş kaktüsü var. Bir de yaprak güzelimiz var. Yaprak güzelimiz de yeni dikim. Bu da sağlıkla büyüsün. Bunlar büyüdüğünde görseli çok daha güzel oluyor çünkü. Ortada beyazlı olanı bu galiba. Beyaza yeşil olanı. Bu leş kaktüsü de şu bordo olan büyük çiçekleri gösterişli çiçeği olan leş kaktüsü. Ama çok güzel. Bu da çok iyi gelişmiş durumda. Bu arada çiçeklik de çok güzel. Çok beğendim. Çok da düzenli böyle düzmüş Sevilay Hanım. Ellerine sağlık, sağlıkla büyüsünler. Yeni bir odaya geçtik. Buradaki çiçeklikleri de çok güzel. 4 tane böyle yerleştirmiş salonuna. Bakalım hangi türlerimiz var. Yakınlaşınca seçeceğim. Buz çiçeği. Buz çiçeğimizi buraya konumlandırmış. Aslında buz çiçekleri de dış mekanda çok daha güzel, sağlıklı olup çiçekleniyor. Ama iç mekanda da gayet güzel bakmış. Burada bir yaprak güzelimiz var. Bakın bu daha bir gelişmiş yaprak güzeli. Beyaza pembe ve yeşil tonlarında olan. Rengi de çok güzelmiş maşallah. Devam edelim bakalım. Burada çilli begonyamız var. Çilli begonya çok güzel, gayet sağlıklı. Çiçekleri de galiba beyaz açan. Evet, tam pembe değil bu. Beyaz açan çilli begonya. Çilli begonyanın bazı çiçeklerinin renk tonları değişebiliyor. Beyazı var, pembesi var, daha koyu pembesi var. Buradaki de melek kanadı. Bu da çok sağlıklı maşallah, çok güzel. Bir maşallahınızı alalım arkadaşlar. Çok güzel bakmış, çok temiz, çok titiz. Saksılar güzel, çiçeklikler güzel. Ellerine sağlık Sevilay Hanımcığım. Burada da iki tane çiçeğimiz var. Bir tanesi komşu çatlatan kohlera. Diğerini şimdi bahsedeceğim size. Ama bakın ne kadar sağlıklı kohlerası. Yaprakları falan çok iyi. Yeni dikim ama yerine alışmış. İnşallah bol çiçekli olsun bu da. Bu çiçeği arkadaşlar Ayvalı Sera'da gördüm. Hayran kalmıştım. Ve çekim yaparken alacağım dedim. Sonra almayı unuttum ben bunu. Ama şu an Sevilay Hanım'da görünce hayranlıkla izledim. Bayıldım. Sağlıkla büyüsün maşallah. Çiçek rengi bir de turuncuyu çok severim. O hoşuma gitti. Yaprak formatı çok güzel ve şu an iç mekanda yaşıyor. Ama bakım olarak hiçbir fikrim yok. Ayvalı Sera'ya gidersem mutlaka bu çiçekten de alacağım. İsmi de kelebek çiçeği deniliyormuş. Sevilay Hanım'dan aldım bu bilgiyi de.
Buradan devam ediyoruz. Burada da mum çiçeğimiz var. Hoya bitkimiz. Bu da çok sağlıklı görünüyor. Çok canlı yaprakları. İnşallah bu da yeni dallar verir ve çiçeklenir. Sizler de arkadaşlar tekrar söylemek istiyorum. YouTube'da çiçekleriniz bir anı olarak kalsın istiyorsanız yatay ve sakin bir şekilde böyle tane tane çiçeklerinizi videosunu çekip bana gönderebilirsiniz. İster siz seslendirin, ister ben seslendireyim. Evet, buradan devam edelim. Burada da bir yaprak güzelimiz var yine. Bu kıvır kıvır olan uçları yaprak güzeli ve uçları pembe tonları, yeşil, bordo, karışık renkli ve büyüdüğünde çok daha güzel bir görsel oluşturuyorlar. Bakalım başka daha hangi çiçeklerimiz var. Toprağını gösteriyor Sevilay Hanım. Bakın hazır toprak, perlit var. Bahçe toprağı var mı ama bilmiyorum ama galiba hazır toprağa dikim yapmış. Burada da bir kurdele bitkimiz var. Salonların vazgeçilmezi. Beyaza yeşil çizgili olan kurdele. Burada da cam güzelimiz var. İşte yine yerli cam güzeli. Bakın arkadaşlar, yerli cam güzelleri gerçekten daha dayanıklı türler. Salon iç mekanda da çok rahatlıkla hasta olmadan büyüyor. Ama diğer türler maalesef ithal olanlar çok sağlıklı gelişip büyüyemiyorlar. Buradan devam ediyoruz. Burada da bir paskalya çiçeğimiz var. Şuradaki dikenler tacı olması gerekiyor. Evet, dikenler tacı. Milli çiçeği ama güneş görmeyince çiçeklenmez ve böyle yapraklanır sadece. Buradaki cam güzeli. Galiba cam güzeli. Çünkü Sevilay Hanım'ın cam güzelleri çok. Yine Paskalya'yı gösterdi bize. Bu arada Sevilay Hanım'ın kuşu var. Muhabbet kuşu Paşa. Bir tane de papağanı var. Adı Rıfkı. Şu an muhabbet kuşu telefonun üzerinde. Beni sev diyor. Bırak diyor çiçekleri çekmeyi diyor. <laughs> Oyun yapıyor. Buradan devam ediyoruz. Burada da yine yeni dikim çiçekleri var. Kalanşolar dikmiş Sevilay Hanım. İki tane bakın yeni daha tazecik dikim ve bahçe toprağına dikmiş gibi görünüyor. Bu arada bahçe toprağına biraz torf, birazcık perlit ve koyun gübresi karıştırdığınızda çok sağlıklı bitkiler büyütebilirsiniz. Burada yine bir hoya mum çiçeği bitkimiz var. Yeni dikim. Şuradan devam ediyoruz. Burada da kalanşo var. Ama bu kalanşo mangini'ye benziyor. Mangini'nin çiçekleri aşkın gözyaşının çiçekleri gibi daha farklı. Şuradaki de yerli kalanşoya benziyor. İri yapraklı olur ve çiçekleri tane tane açar. Ve videonun sonlarına geliyoruz. Vedalaşalım sizinle. Sizler de YouTube'da bir anı olarak çiçeklerim kalsın diyorsanız arkadaşlar yatay bir şekilde sakin sakin çekerek bana gönderebilirsiniz. Ben de bu şekilde seslendirerek yayınlayabilirim. Ve geldik kılıç çiçeğine. Kılıç çiçeğini çekerken yine Paşa geldi. Paşa beni sev diyor. Sevilay Hanım, çok teşekkür ediyorum bu video için. Çiçekleriniz ve Paşa'yla, Rıfkı'yla size sağlıklı ömürler diliyorum. Arkadaşlar videomu da buraya kadar izlediyseniz sizlere de çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorum yapan arkadaşların da eli dert görmesin. Sizler de sağlıklı çiçekler büyütün. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.